Annemle konuşmuşsunuz. Akşam
Ben gidiyorum. Köpeği götürmeyeceğim. Senin yanında daha mutlu olur.
nereye gidiyorsun ki? Hani akşam beni istemeye gelecektiniz.
Günde üç öğün yemek yiyor. Bir yaşından sonra bir öğüne düşecektir. Küçük olduğu için sık sık tuvalete gidiyor. Büyüyünce üç kez götürmen yeterli.
Sen niye bunları bana anlatıyorsun? Büyüyünce yanında olmayacak mısın?
Aşıları tamamlandı. Yılda bir kez yapılacaklar var, o kadar.
Ayaz, bana cevap verir misin lütfen? Sen niye böyle dönmeyecekmiş gibi konuşuyorsun?
Dönmeyeceğim çünkü.
Mektup okudun değil mi? O yüzden böyle saçma sapan konuşuyorsun. Ayaz, sana yemin ediyorum. O yazılanların kırıntısı bile kalmadı benim içimde. Ben sana aşığım. Bir tek sana.
Hoşça kal Öykü.
Burada bekle, geleceğim, tamam. Ayaz dur, gidemezsin. Ben sana aşığım diyorum, duymuyor musun?
Bırak beni Öykü.
Sen nereye gidiyorsan ben de geleceğim o zaman.
İn arabadan.
İnmeyeceğim. Ne oluyor ya? Ne çabuk akşam oldu. Ayaz ne olur yüzüme bak ya. Senin hiç çocukluk aşkın olmadı mı?
Olmadı. Ben kimseye böyle bir mektup da yazmadım.
Tamam, ben yazdım. İnkar etmiyorum. Ya ama o mektubu yazan kişiyle şu an karşında duran Öykü aynı kişi değil. Ya şu an karşında oturan Öykü seni seviyor. Sensiz yaşayamaz. Ya sen onu bırakıp gidersen nefes alamaz.
Öykü, ben olacakları görüyorum. Mete senin etrafında dolaşacak. Eninde sonunda senin kafanı karıştıracak. Sen de o geçti dediğin duyguları tekrar hatırlayacaksın.
Hayır, olmayacak bunlar.
Olacak.
Ya biz izin vermezsek olmaz. Ya Ayaz yavaşla biraz, çok hızlı gidiyorsun.
Öykü, ben yoruldum. Seni kazanmak için savaşmaktan yoruldum. Önüme çıkan engelleri atlatmaktan yoruldum.
Ya seni seviyorum diyorum. Bu sana güç vermiyor mu? Seni seviyorum diyorum.
Öykü? Öykü iyi misin? Öykü! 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 Öykü konuş benimle. Öykü gözlerini aç. Öykü! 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 Aşkım dayan. Dayan, kurtaracağım seni. Yardım edin! Kimse yok mu? Yardım edin! Öykü! Öykü! Öykü aç gözlerini Öykü! Öykü aç gözlerini! Öykü! Yardım edin!
Öykü, kabus görüyorsun çocuğum, uyan. İyi misin?
Çok şükür. Çok şükür rüyaymış.
Aynı rüya mı?
Evet. Evet. Mete. Mete benden boşanmayı kabul etmiyordu. Ayaz sonra ona yumruk atıyordu. Sonra... Sonra da o korkunç kaza.
Geçti anneciğim. Boşandınız siz. Her şey yoluna girdi. Mete ile Ayaz'ın arası da gayet iyi. Anneciğim sen niye bu kadar takıyorsun? Ha? Sürekli aynı rüyayı görüyorsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.